Büyük cesaret ve fedakarlık sayesinde hakim kalmış ve darbeciler mağlup olmuştur. Bu alçak terör örgütünün darbe girişimine karşı milletimizin ortaya koyduğu direnişin tarihte hak ettiği yeri şimdiden aldığını söylememiz gerekir. Bununla birlikte Türkiye'nin sağlam temellere dayanan güçlü ekonomisi bu darbe girişimi nedeniyle belki tarihin en zor sınamalarıyla karşı karşıya kalmış ve ekonomimiz sağlamlığını, dayanıklılığını bir kez daha göstermiştir. Darbe girişimi ülkemizdeki büyük çaplı yatırım ve projelerin bile durmasını engelleyememiş ve yatırımlar bütün hızıyla devam etmiştir. Geçen sene açılışını yaptığımız dünyanın sayılı eserlerinden Osman Gazi Köprüsü, Yavuz Sultan Selim Köprüsü ve Avrasya Tüneli arkasından Mart ayında da dünyanın en uzun açıklıklı köprüsü olacak Çanakkale Köprüsü'nün temelini attık. 2018 yılında İstanbul'da dünyanın en büyük havalimanının ilk bölümünün açılışını gerçekleştireceğiz. Türkiye ekonomisinin geçmişten bugüne kadar değerlendirilmesi yapıldığı takdirde 2002 yılından sonra hükümetlerimizin gerçekleştirdiği büyük atılım pek çok gelişen ülkeye ilham kaynağı veren bir başarı öyküsüyle doludur. 2002 yılında 230 milyar dolar olan milli gelirimiz 2016 yılında 850 milyar dolara çıkarken kişi başı gelirde 3500 dolarlardan 11.000 dolar seviyesinin üzerine çıkmıştır. Son 15 yıllık dönemde ihracatımızı 5'e katladık ve hedef olarak 500 milyar ihracat rakamını belirledik. Cumhuriyetimizin 100. yılına yaklaşırken 2023 yılında gayri safi yurt içi hasılamızı 2 trilyon dolara ulaştırmak ve kişi başı milli geliri de 25 bin doların üzerine çıkararak dünyanın sayılı ülkeler arasında yerimizi almayı hedefliyoruz. Bu hedeflerin gerçekleştirilmesinden zerre kadar şüphemiz yoktur. Çünkü Hedefleri gerçekleştirmek için iki tane şeye ihtiyacınız var. Güven ve istikrar. Eğer bir ülkede istikrar olursa, güven olursa yapamayacağınız hiçbir şey yok. İrade varsa çözüm de vardır. Son 15 yıl içerisinde Türkiye bir yandan altyapı yatırımlarını, bütün eksikliklerini giderirken bir yandan da dünyanın her tarafında ekonomik ilişkilerini geliştirmek bakımından ciddi atılımlar yaptık. Bunları tabii yaparken devlet olarak doğrudan yapmıyoruz. Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu, iş adamlarımızın önünü açacak tedbirleri alıyoruz, onları teşvik ediyoruz. Onların değişik ülkelerde muhataplarıyla iş yapabilecekleri imkanları hazırlamaya çalışıyoruz. Tıpkı bugün burada Sayın Başbakan ve biz yaptığımız şey sizleri teşvik etmek, cesaretlendirmek, daha fazla iş imkanları bulabilmenize yardımcı olmaktır. Moldova'da 25 yıllık bir bağımsızlık dönemi içerisinde çok önemli gelişmeleri kaydettiğini de görüyoruz. Doğrusu dünyada durgunluk devam ederken geçen yıl itibariyle %4 oranında bir büyümeyi başarabilmiş olması takdire şayandır. Bu sene de aynı iddialı hedefi takip etmeleri çok önemlidir. Türkiye büyüme konusunda geçtiğimiz 15 yıl içerisinde %6'ya yakın bir büyümeyi gerçekleştirmiş. En zor şartları yaşadığımız 2016 yılında bile %3 civarında 2.9'da dünya ortalamasının neredeyse iki katı bir büyümeyi başarabilmiştir. Ancak bunları yeterli görmüyoruz. Daha fazlasını yapmaya imkanımız var. Sayın Başbakan'ın ifade ettiği şeyler çok önemli. Biz ülkeyi yönetenlere düşen görev sizin önünüzdeki engelleri kaldırmaktır. İş yapmayı kolaylaştıracak, bürokrasiyi azaltacak ve hızı arttıracak tedbirleri aldığımız zaman Artık gerisi sizlere, iş alemine düşüyor ve bugün yapılan toplantılar, buna benzer faaliyetler, bu ikili üst düzey ziyaretlerin amacı da işte bu konularda yol almaktır, mesafe almaktır. İş dünyasının kıymetli temsilcileri, bu yıl diplomatik ilişkilerimizin kuruluşunun 25. yıl dönümündeyiz. Bu yıl içerisinde halklarımız arasındaki beşeri ve kültürel münasebetler daha da hız kazanacak. Ama diplomatik ilişkilerimizin 25. yılı demek, bizim ilişkilerimiz 25 yıl önce yok demek anlamına gelmiyor. Asırlar öncesine giden bu bölgede ilişkilerimizin olduğunu hepimiz biliyoruz. Türkiye ve Moldova olarak ortak kültürümüzle aynı coğrafyada aynı kaderi paylaşan ülkeleriz. Moldova'da Türkiye gibi Karadeniz çanağında yer alan bir ülke. Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı, Güneydoğu Avrupa Ülkeleri İşbirliği süreci gibi bölgesel platformlarda hep birlikte çalışıyoruz, birlikte kararlar alıyoruz. Bu nedenle Moldova'yı komşu bir ülke olarak görüyor, bu anlamda ilişkilerimizi çok daha ileri seviyelere taşımayı arzuluyoruz, hedefliyoruz. Sayın Başbakan Pavel Filip ve ekibini son birkaç yıldır Moldova'nın içinden geçtiği siyasi ve ekonomik dönemin ardından başarılı bir reform yönetimi gerçekleştirmiş olmaları ve ülkedeki istikrar, yatırım ortamını iyileştirme yönünde aldıkları cesur kararlardan dolayı tebrik ediyorum. Moldova ile ilişkilerimiz günden güne gelişiyor. Ekonomik ilişkilerimizi geliştirme istikametinde her iki tarafta da tam bir irade mevcuttur. Moldova ile ekonomik anlamda işbirliği sürecimiz Moldova'nın bağımsızlığını kazanmasının hemen arkasından başlamıştır. Az önce Sayın Başbakan Bahsettiği gibi buraya ilk gelen Türk müteşebbisler olmuş, Türk yatırımcılar olmuş. Hiç ama hiç tereddüt etmemişler. Yeni bir ülkedir, bilinmezleri çoktur, ne yapacağız, nasıl bir şeyle karşılaşacağız dememişler. Zor günlerde inisiyatif almışlar, risk almışlar ve burada işe başlamışlardır. Ve bu başlangıç bugün geldiğimiz seviyeyi bize sağlamıştır. İlk olarak ekonomik ilişkilerimizin sağlam bir zemine, yasal zemine oturması için ciddi işler yapıldı. Birçok anlaşma 90'lı yıllarda gerçekleştirildi, yürürlüğe kondu. Bugün artık bu anlaşmaları güncelliyoruz. Mesela dün bazı yeni anlaşmalar yaptık. İş hayatını, iş güvenliğini ilgilendiren, iletişim alanında ilişkilerimizin yüksek stratejik düzeye çıkarılması konusunda kararlılığımızı ortaya koyan belgeler imzaladık ve 2016 yılında da Moldova'nın ihracat ortakları arasında 9. ithalat ortakları arasında da 7. sıraya yükseldiğini görüyoruz. Bu tabii yeterli mi? Şüphesiz yeterli değil. Bu kadar birbirine yakın mesafede, bu kadar imkanı ve potansiyeli olan iki ülkenin çok daha yakın ticari ortaklar olması icap eder. Neden Türkiye Moldova ile birinci, ikinci, üçüncü ticaret ortağı haline gelmesin? Bunun için her türlü imkan, her türlü potansiyel var. İlk üçü mutlaka zorlamamız gerektiğini düşünüyorum. Bunu da sizler sağlayacaksınız değerli şu alemi. Biz ticaret yapacak değiliz. Biz sizin ticaret yapmanızı, işinizi büyütmenizi, geliştirmenizi ve iki ülkenin kalkınmasına, refahına katkı sağlamak için destek olacağız. Önünüzdeki engelleri kaldıracağız. Zorlukları aşmanıza yardımcı olacağız. Son 2 yılda ticaret hacmimizde azalma oldu. Bunun sebeplerini biliyoruz. Gerek bölgesel krizler, gerek küresel krizlerden kaynaklı bir durum. Ama bu geçici halin bu yıldan itibaren ortadan kalkacağını gösteren işaretler mevcut. Çünkü yılın ilk 4 ayında ciddi anlamda ticarette kıpırdanma var.
Serbest ticaret anlaşması iki ülke arasındaki ticari faaliyetleri geliştirme için önemli bir araç olmakla beraber bunun kapsamının hizmetleri, hatta bazı tarım ürünlerini de kapsayacak şekilde genişletilmesinin de artık konuşulması gerektiğini dün görüşmelerimizde ele aldık. İlgili bakanlarımız, ekonomi bakanlarımız bu konuyu önümüzdeki süreç içerisinde ele alıp değerlendirecekler. Taşımacılık ticaret değildir. Taşımacılık iki ülke arasındaki ticaretin geliştirilmesi için bir araçtır. Dolayısıyla taşınan yüklerden, kamyonlardan o bu ad altında paralar almakla bir ülkenin ticareti büyümez. Aksine ticaretin büyümesi geciktirilmiş olur, engellenmiş olur. O bakımdan asıl araçları ortadan kaldırıp ticareti büyütüp ticaret büyüyünce vergi doğacak. Vergi olunca devletin gelirleri artacak. Devletin gelirleri artınca da halkın ihtiyacı olan hizmetler çok daha başarılı bir şekilde yapılmış olacak. Artık bilişim çağındayız. Bazı bürokratik işlemleri, tekrar eden işlemlerden vazgeçmemiz gerekiyor ve ortak havuzdan bilgileri kullanmak suretiyle bir kurumun ihtiyacı olan bilgiyi Sayın Başbakan ifade ettiği gibi başka kurumda aynı kaynaktan kullanabilmelidir. Bunlar hem zaman tasarrufudur, hem para tasarrufudur, hem de iş yapan, iş aleminin cesaretini arttıracak önemli tedbirlerdir. Orta vadede ikili ticaretimizi 1 milyar doların üzerine çıkarmak çok abartılı bir hedef değildir. Bu pekala mümkündür. Bunun için yapılması gereken biraz daha gayret etmektir. Ayrıca bu iş yapma meselesi gerek ticaret gerek karşılıklı yatırım sadece bir ülke için geçerli değil. Moldovalı iş adamlarımızın da pekala Türkiye'de yatırım yapacakları birçok alan olduğunu düşünüyoruz. Ticaret bakımından, yeni iş yerleri açmak bakımından, Kalıcı, uzun vadeli yatırımlar yapmak bakımından da Türkiye'de büyük imkanlar olduğunu ifade etmek isterim. Burada biz de iş yapmayı kolaylaştıran, yatırım ortamını iyileştiren ve iş yapacaklara, uzun vadeli yatırım yapacaklara çok cazip ve önemli teşvikler sağladığımızı son aylarda özellikle belirtmek isterim. Stratejik alanlarda yatırım yapanlara tamamen isteğe göre teşvik sisteminin yürürlüğe girdiğini de bu vesileyle ifade etmek isterim. Burada yatırım yapan iş adamlarımızın da yaptığı işlerden doğrusu iyi bir ünü olduğunu ve iyi bir iz bıraktıklarını görmekten mutlu olduk ülke olarak. Bugün iş adamlarımızın yaptığı yatırımların tutarı 300 milyon dolar. 300 milyon dolar yeterli değil. Daha fazlasını yapacak imkanları, potansiyelleri olduğunu düşünüyorum. Yatırımcılarımızın ülkenin ve özellikle başkent Kişinev'in çehresini değiştiren projelere yönelmiş olmaları da ayrıca gurur verici. Alışveriş merkeziyle, hastanelerle, otellerle ve diğer art yapı yatırımlarıyla burada iş adamlarımızın imzasını görmek doğrusu bizim için gurur verici bir durumdur. Sayın Başbakan, değerli iş adamları, evet, dün başlayan ziyaretimizi bugün Gökoğuz yerine Sayın Başbakan'la beraber yapacağımız ziyaretle devam edeceğiz. Ve orada Gökoğuzlu kardeşlerimize bir araya geleceğiz. Onlarla bir konferansta buluşacağız. O bölgelerdeki kardeşlerimizle tanışma fırsatı bulacağız. Başından beri söylediğimiz bir şey var. Moldova-Türkiye ilişkilerinin Gökoğuz yerinde yaşayan halkın çok daha ortak değer olarak güçlendirileceğine inanıyoruz. O bölgelerin güçlenmesi Moldova'nın güçlenmesi anlamına geliyor. Moldova'nın toprak bütünlüğü içerisinde kendilerinin ifade etmeleri ve birlikte yaşamaları bizim en büyük arzumuzdur, en büyük beklentimizdir. Bu bakımdan Moldova ile her anlamda dayanışma çalışmalarımızı sürdürmeye devam edeceğiz.
Tarım sektörünün de Moldova için çok önemli bir sektör olduğunu biliyoruz. Türkiye aynı zamanda bir tarım ülkesi ve son yıllarda tarımda da ciddi ilerlemeler kaydettik. Tarımın bir endüstri haline getirilmesi ve tarım sektörünün ülke ekonomisine katkı sağlanması konusunda önemli adımlar atıldı. Tarımsal hasılamızı önemli ölçüde arttırmayı başardık. Bir yandan Avrupa Birliği, Bağımsız Devletler Topluluğu pazarlarına erişimi olan Moldova'da tekstil ve tarım sanayi, depolama tesisleri inşaatı, işlenmiş gıda ürünleri, paketleme gibi alanlarda Moldovalı Türk iş adamları arasında ciddi bir işbirliği potansiyeli olduğunu düşünüyoruz ve bu konuda iş adamlarımızın gerekli adımları atmasını bekliyoruz. Türkiye ile Moldova arasında her bakımdan ilişkileri geliştirecek şartlar var, imkanlar var. Bunu bizatihi gelip bugün, dün ve bugün de gördük. Geldiğimiz andan itibaren bize, heyetimize ve iş alemimize gösterilen bu sıcak ilgi, ev sahipliğinden dolayı bir kez daha Sayın Başbakan Pavel Filip başta olmak üzere bütün yetkililere huzurlarınızda teşekkür ediyorum. İş adamlarımıza bol şanslar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Siz gayret edin, biz sizin arkanızdayız. Nereye kadar giderseniz hep arkanızda olacağız. Çünkü ülkenin yükünü taşıyan sizsiniz. Ülkenin ekonomisini ayağa kaldıran sizsiniz. Bizim görevimiz sadece sizin önünüzü açmak, işinizi kolaylaştırmak. Her iki ülkenin başbakanı ve yetkilileri olarak, büyükelçileri olarak, bakanları olarak bütün makamların görevi ülkesinin kalkınmasını, refahını sağlayacak adımlara yardımcı olmaktır, destek olmaktır. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken hepinizi bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet.
Kaynağından en doğru haberi an be an en sıcak gelişmelerle her yerden takip edin.